Merhabalar, bugün sizlere liposuction'dan bahsedeceğim. Özellikle vücudumuzda bölgesel olarak yağ birikiminin olduğu noktalar var. Kadınlarda daha fazla olmak üzere e, bu basen bölgesinde, poponun üzerinde, alt bacak bölgesinde, iç bacak bölgelerinde özellikle, e, daha sonrasında bel bölgesi ve love handle dediğimiz e, bu sırta doğru uzanan kısımlarda sırtta katlantı yapacak şekilde e, omuzun hemen üzerinde ve kolların altında, karın bölgesinde, boyun gıdı bölgesinde yağ birikimi çok miktarda görülebilmekte. Lokalize yağ birikimlerinin vücuttan uzaklaştırılmasının en güzel metotlarından biri liposuction. İşte burada görüyorsunuz yağ nerede birikiyor? Deri bölgesi, derinin altında hemen bu derinin canlılığını sağlayan kan damarları ve sinirler. Bunların hemen altında da yağ birikimini sağlayan bölgeyi görmektesiniz. Evet, deri altında yağlar birikiyor dedik. Bakın yağ hücrelerinin sayısı belli. Bu sayı değil de yağ hücrelerinin miktarı artıyor ve burası genişliyor. İşte basenlerimizin dışarı doğru bombeleşmesi bundan kaynaklanıyor. Deri altındaki yağların dışarıya doğru çıkıklaşması ve artması. Bunu en kolay şekilde liposuction'la aldığımız zaman bu bölgeler çöküyor. Düzenli bir şekilde aldığımız zaman da gayet güzel vücut kontürleri ortaya çıkmaktadır. Biz ameliyatta neler yapıyoruz? İşte değişik teknolojiler kullanıyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi lazer, vaser, ultrasonik liposuction, power assisted liposuction dediğimiz sistemleri kullanabilmekteyiz. Bunların hepsi yağ hücrelerinde bir miktar erimeye sebep oluyor ve bu yağları dışarı alıyoruz. Bakın yağların içine bir miktar sıvı vererek yağ hücrelerinin oradaki kan damarlarının katılaşmasını sağlıyoruz. Biz bu bölgelere bir miktar sıvı vererek buradaki kan damarların büzüşmesini sağlıyoruz liposuction'dan önce. Liposuction yapacağımız bölgeleri dikkatle işaretliyoruz ameliyat öncesinde ve bu çıkıntılı bölgelerin dışına taşmamaya özen gösteriyoruz. Neden? Çünkü o bölgelerde çökme meydana gelir. Daha fazla çukurluk ortaya çıkar. Genellikle liposuction'ı genel anesteziyle yapıyoruz ama daha küçük alanlara lokal anesteziyle de yapabilmekteyiz. Tümesan infiltrasyon dediğimiz yağların içine özel bir sıvı vererek buradaki hem kan damarlarının büzüşmesini sağlıyoruz ki bu emboliyi engelleyen en büyük faktör. Kan damarları küçülüyor, içine yağ hücreleri girmeyerek emboli oluşmuyor. Ve bu ameliyat esnasında verdiğimiz zaman bir süre bekliyoruz. Bu bölgede beyazlaşma ortaya çıkıyor. Biz kan damarlarının azaldığını bu şekilde anlayabilmekteyiz. Evet, bölgeyi sıvıyla enjekte ettikten sonra, bu sıvıdan sonra bu bölgedeki kan damarları büzüştükten sonra biz ne yapıyoruz? Bölgeye giriş için uygun bir bölge seçiyoruz ve buradan çok küçücük iki milimetrelik kesiyle deriyi geçeceğimiz bölgeyi belirliyoruz. Buradan içeriye artık ne yapacaksak, ultrasonik yapacaksak Vaser cihazının probunu içeriye gönderip bu bölgedeki yağların erimesini sağlıyoruz.
Daha sonra bu işlemler bittikten sonra kanül dediğimiz üstünde delikler olan özel çubuklarla buradaki yağları deri altından çekiyoruz. Deri altındaki alanda böyle tüneller oluşturuyoruz. Küçük küçük tüneller meydana geliyor. Ameliyattan sonra bu bölgelere bir sıvı dolarak ödem oluşuyor. İşte ödemin nedeni liposuction'dan sonraki burada ortaya çıkan gözenekli dokuda, süngersi dokuda ödemin ortaya çıkması ve şişliğin oluşması. Özel aspiratörlerle buradaki yağların çekilmesi sonrasında liposuction işleminde bu bölgenin küçüldüğünü, derinin üstündeki bombeliğin gittiğini görüyoruz. Tabii bunun için bir zaman gerekiyor ödemlerin geçmesi için. Bu açmış olduğumuz delikleri küçük bir dikişle kapatabiliyoruz. Kapatmadan da bırakanlar var. Ve bu bölgede hafif bir morluğun ortaya çıkması normal olarak kabul edilebilir. Ancak liposuction işleminden sonra çok önemli bir durum korse giyimi. Korse dokuların altındaki boşluğun kapanmasını sağlıyor. Baskı yaparak, özel bir basınç ortaya çıkarak korse ile hastanın iyileşmesini arttırıyoruz. Ve masajlar öneriyoruz liposuction'dan sonra. Bu şekilde yapmış olduğumuz işlemlerle liposuction'a vücudun yeniden şekillendirilmesi mümkün. Biz kilo vermek amacıyla kesinlikle liposuction'ı kullanmıyoruz. Vücut şekillendirme, yeni kontürlerin belirlenmesi, güzel bir vücut formunun ortaya çıkarılması sağlanıyor. Liposuction işlemlerinde özellikle vaser dediğimiz cihazla deri altındaki yağın homojen bir şekilde eritilmesi, ses dalgalarıyla yağların patlatılması ve bu bölgede ameliyattan sonra ciddi derecede bir sıkılaşma, derinin içeriye doğru büzüşmesi ve daha düzgün bir kontürün sağlanması ortaya çıkarılabilmektedir. Özellikle yüksek volümlü liposuction'ları ben hastalarıma önermiyorum. Çünkü burada vücut kontürlerini oluşturabilmek çok zor. Bundan dolayı vücut kontürlerini oluşturmak için bu kişilere önce diyorum ki diyet, sporla bir kilo verin. Eğer veremiyorlarsa gastrik bypass veya diğer ameliyatsal yöntemleri kullanarak kilo vermelerini sağlamalarını istiyorum. Daha sonrasında vücut kontürlerini oluşturmak için germe ve liposuction yöntemlerini kombine ederek yeni vücut kontürünü ortaya çıkartıyoruz. Liposuction bu amaçla kullanılırsa çok başarılı sonuçlar alınabilmektedir.